Amanda Knox 1987 yılında Washington eyaletinin Seattle şehrinde doğdu. 2007 yılında İtalya'nın Perugia kentinde üniversite eğitimi almak üzere bulunduğu sırada 21 yaşındaki İngiliz öğrenci Meredith Kercher'in öldürülmesiyle ilgili olarak uluslararası medyanın dikkatini çekti. Bu cinayet birçok açıdan sıra dışı ve karmaşık bir dava haline geldi. Çünkü hem Knox'un durumu hem de dava süreci birçok tartışmaya ve spekülasyona neden oldu. Kercher 1 Kasım 2007'de kendi evinde boğazı kesilmiş halde bulundu. Cinayet Perugia'da büyük bir şok yarattı. Amanda Knox o dönemde Kercher'ın ev arkadaşlarından biriydi ve olayın ardından polisin ilk şüphelileri arasında yer aldı. Knox'un ve erkek arkadaşı Raffaele Sollecito'nun tutuklanması davanın ilk günlerinden itibaren medyada geniş yer buldu ve kamuoyunda büyük bir ilgi oluşturdu. Dava süreci hem adli hem de medya açısından oldukça çalkantılı geçti. Knox ve Sollecito cinayetle ilgili olarak tutuklandıktan sonra ilk duruşmalarda suçlu bulunmadılar. Ancak daha sonra yapılan itiraflar ve şüpheler nedeniyle ikili tekrar mahkemeye çağrıldı. Knox'un İtalya'da geçirdiği süre boyunca medyanın ona yönelik ilgisi hem olumlu hem de olumsuz yönde oldu. Genç kadın duruşmalar sırasında garip davranışları ve tutumlarıyla sıkça eleştirildi. Bu durum kamuoyunda onun hakkında olumsuz bir imaj oluşturdu. Dava süreci boyunca Knox'un kişiliği ve geçmişi medyada sıkça tartışıldı. İtalya'daki yaşamı, ailesi ve arkadaşlarıyla olan ilişkileri onun karakterinin şekillenmesinde etkili olan unsurlar olarak değerlendirildi. Medya, Knox'un hayatı hakkında birçok spekülasyona yer verdi ve bu durum ona bir canavar ya da kurban olarak gösteren iki uçlu bir imaj yarattı. İtalyan basını Knox'un kişiliğini sorgularken birçok haber kaynağı onu cinsellik, alkol ve başıboşlukla ilişkilendirdi. 2014 yılında İtalya'nın Yüksek Mahkemesi Amanda Knox ve Rafael Sollecito'yu suçsuz buldu ve ceza kararını bozan bir hüküm verdi. Bu karar Knox'un yıllarca süren mahkeme savaşının sonunda nihayetinde serbest kalmasını sağladı. Ancak mahkeme sürecinin ardından Knox'un hayatı asla aynı olmadı. Birçok kişi onun suçlu olduğunu düşünmeye devam etti ve bu durum Knox'un sosyal hayatını olumsuz etkiledi. Amanda Knox 2015 yılında Waiting to be Heard, Beklemekte Olduğum An adlı bir anı kitabı yayımladı. Bu kitap hem dava sürecini hem de yaşadığı travmaları içeren bir anlatım sundu.
Knox, yaşadığı deneyimleri ve duygusal mücadelelerini paylaşarak kamuoyunun onu daha iyi anlamasını sağlamayı umdu. Kitap dünya çapında büyük bir ilgi gördü ve Knox'un hikayesini daha fazla kişiye ulaştırdı. Knox'un davası sadece kişisel bir hikaye değil, aynı zamanda adalet sisteminin, medyanın ve toplum dinamiklerinin bir incelemesi haline geldi. Dava süreci, cinayet davalarının nasıl yönetileceği, medyanın etkisi ve sanıkların nasıl algılandığı konusunda önemli soruları gündeme getirdi. Knox'un hikayesi, adalet arayışının ve kamuoyunun etkisinin karmaşık doğasını yansıttı. Günümüzde Amanda Knox, Amerika Birleşik Devletleri'nde ve uluslararası alanda bir konuşmacı, yazar ve aktivist olarak yer alıyor. Cinayet davasından sonraki yaşamı, toplumsal adalet, insan hakları ve medyanın rolü gibi konular üzerinde odaklandı. Knox, yaşadığı deneyimlerin bir başkası üzerinde benzer etkiler yaratmaması için farkındalık yaratmaya çalışıyor. Sonuç olarak Amanda Knox'un hikayesi, adaletin ve insanın ruhunun karmaşıklığına dair derin bir bakış açısı sunuyor. Onun yaşamı kişisel bir trajedi olmanın ötesine geçerek toplumun ve medyanın nasıl bir insanı yargıladığını ve bunun sonuçlarının ne kadar yıkıcı olabileceğini gösteriyor. Knox'un davası hem bireysel hem de kolektif bilinçte derin izler bıraktı ve hala tartışılan bir konu olmaya devam ediyor.